Cinsel yolla bulaşan hastalıklar son yıllarda çok arttı arkadaşlar. Yani özellikle genç kızlarda hani bir bakıyoruz H P V var, klamidya var, mikoplazma var. Bakıyoruz partner sayısı çok artmış. Yani korunma yok. Özellikle soruyoruz işte prezervatif kullandın mı? Hayır. İşte iyi çocuktu, temiz çocuktu falan. Şimdi bu şekilde olursa arkadaşlar ileride çocuk olma sorunu yaşanabilir. Çünkü klamidya tüpleri kadar tıkıyor ve ileride çocuk olmasını zorlaştırıyor. Ya da kronik enfeksiyonlara yol açıyor. Mesela herpes ya da işte H P V, bunlar vücuttan silinmiyor, atılmıyor. Kanser yapan tipleri var. Ee, işte rahim ağzı kanserlerine doğru gidiyor yıllar içinde. Yani o yüzden bu ciddiye almak gereken bir konu. Evet, özgürleşebilirsiniz, partner sayınız artıyor olabilir ama kendinizi koruyarak ve karşıdakini de koruyarak bunu yapmak gerekiyor. Bazen kadınlarda oluyor o sorun, erkeğe söylemiyor ya da işte erkekte oluyor, kadına söylemiyor ve böylelikle toplumumuzda çok yaygın hastalıklar kategorisinde birinci sıraya çıkıyor. Yani ben her gelen hastada artık H P V, klamidya, mikoplazma görmeye başladım. E, nedir bu H P V? H P V virüsü e, çok çeşitli tipleri var, yüz elliye yakın tipi var. Bazı tipleri kanser yapan tipleri, bunlar rahim ağzı, vajina, dış bölgede, erkekte peniste kanserler yapıyor. Yani bu önem, önemli bir durum. O yüzden yakın takibi gerekiyor ve vücuttan on on beş yıl içinde atılabiliyor yüzde seksen ama atılmayıp da kalabiliyor. O yüzden yakın takip ediyoruz. Diğerleri klamidya, mikoplazma, üroplazma, bunlar cinsel ilişkiyle bulaşıyor ve rahim içinde ve tüplerde, yani yumurtalıklara giden kanallarda enfeksiyon yaratıyor. İşte bu konu sıkıntılı. Her iki tüp tıkanabilir. Öyle olursa ileride tüp bebek şansı oluyor sadece. Normal doğal yolla gebe kalma şansı kalmıyor. Ee, bir diğeri üroplazma. Mesela o da idrar yollarında sık sık enfeksiyon. Ben işte ilişkiye giriyorum, arkasına enfeksiyon oluyor. Bir daha, bir daha, bir daha tekrarlayan her ay enfeksiyon geçiriyorum mesela. Ee, bu da bir tür aslında e, kronik bir enfeksiyon. Bunlar normal kültürlerde üremiyor. Yani biz alıp kültür gönderdiğimiz zaman çıkmıyor. O yüzden bunların özel kültürü var. Bunu mutlaka doktorunuzdan da talep etmeyi unutmayın. Diğerleri mantar gibi enfeksiyonlar, Gardnerella. Bunlar daha çok vajinada enfeksiyon yapıyor. İşte kötü kokulu akıntılar, sık tekrarlayan kaşıntılar, beyaz beyaz süt kesiği tarzında, bunlar da mantar belirtileri. Yani aslında e, bu olaya sadece cinsel yolla bulaşan hastalık gözüyle değil, genel anlamda sağlığımıza önem vermemiz gerektiği konusunda bakmamız lazım. Önlemimizi aldıktan sonra güvenli cinsel ilişki, e, tam vaktinde doktora gitmek, gereken tedavileri almak kaydıyla sağlığınızı da koruyabilirsiniz.